Öğretmenim şimdi yeşiller yeşil.
Ee, Burada yeşil.
Hemen buraya baktığımızda burada artı işareti var. Artı işareti yeşil. O yüzden yeşil olan altı ile yediyi toplayacağız. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç yapıyor. Sonra burada eksi işareti kırmızı. O yüzden dört ile de çıkartıyoruz on üçü. on üç, on iki, on bir, on dokuz. Sonra benim burada dokuz aklımıza tutuyoruz. Burada e, köşe sayılarını sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine aynı şekilde benim, e, ikisi de dokuz çıktı. Şimdi hemen e, üçüncü satıra bakalım. Burada yeşil artı işaretimiz var yine. on iki ile dördü toplayacağız. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Sonra benim burada kırmızı bir eksi işaretimiz var. O yüzden beş çıkartacağız on altıdan. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Hemen buraya e, kenar köşe sayılarının toplamı on bir olacak sayılar. Yani yedigen ve kare gelebilir.
Yetenek ve zeka. Sendeki çocukları.